Rüyada rüya sahibinin lokma döküldüğünün görülmesi, gerçekleşmesi gereken bir adağının olduğunu ve bu adağın yerine getirilmesi gerektiği konusunda uyarıcı mesaj içermektedir. Rüyada lokma döküldüğünü görmek ne anlama gelir? Rüya sahibinin uzun zamandır problemlerin içerisinde olması ancak hemen ardından tüm sıkıntıların geçeceğine işaret etmektedir. Rüya sahibinin birdenbire kısmetinin açılacağına ve aile büyüklerinin rızaları ile nihayete erdirileceğine yorumlanmaktadır. Rüyada lokma döküldüğünü görmek ne demek? Rüya sahibi ile husumeti olan kişilerden kurtulacağına ve kavgaların sona ereceğine, hem maddi hem de manevi olarak bereketli ve hayırlı işlere imza atacağına işaret etmektedir. Rüyada lokma döküldüğünü görmek neye yorumlanır? Rüya sahibinin rüyasında lokma döküldüğünü görmesi kendisinin uzun zamandır bir dileğinin gerçekleşeceği ve bu dileğin onun hayatında çok hayırlı kapılar açacağını işaret etmektedir. Rüyada lokma yemek. Rüyada rüya sahibinin lokma yediğini görmesi şansının ve bahtının çok açık olacağına ve kariyer hayatının en parlak dönemini yaşayacağına yorumlanmaktadır. Rüyada lokma dağıtmak. Rüyada rüya sahibinin lokma dağıttığını görmesi müjdeli bir haber alacağına işaret etmektedir. Ayrıca daha öncesinde yaşamış olduğu korkuların yok olacağına ve manevi tarafının güçleneceğine, bu sayede daha fazla hedef belirleyerek korkmadan yeni projelere adım atacağına ve başarılı olacağına delalet etmektedir. Rüya sahibi rüyasında lokma dağıtması büyük bir hayır işleyeceğine ve bunun sonucunda Allah katında sevap kazanacağına da yorumlanmaktadır.